Katılır mısınız?
Evet, şimdi e, bu meseleye ben şöyle bakıyorum. Tabii ki e, hem hocam hem de e, Ankara'dan bağlanan değerli uzmanlar hem paşam konunun detaylarını çok iyi biliyorlar. Yani bir operasyonun neresinde ne yapılmıştır, o operasyonla ne amaçlanmıştır, nerede eksik iş bırakılmıştır, hangi eksik e, ya da yanlış kullanılarak İsrail e, bu suikastı gerçekleştirmiştir. Bunlar operasyonel işler. E, ben bu, bu alana girip de bilmişlik taşlayacak değilim. Yapmam da onu, yani o konuda her şeyi bilen uzmanlar <laughs> her ekranda var. Ama ben geneline bakarım. Yani fotoğrafa, genel fotoğrafa bakıp kim ne yapmak istiyor, hı hı. E, onların karşısında biz ne yapmalıyız kısmıyla ilgilenirim. Evet, burada hocamın dediği gibi, hocamın dediklerinden en önemli cümlelerinden bir tanesini şunu not ettim. İ, e, İsrail, İran'ın direnç eksenlerini ortadan kaldırmaya çalışıyor. Bu yapılan işlerin tamamı bundan ibaret. Sadece e, Haniye'nin suikastı değil, aynı zamanda e, Fuat Şükrü'nün e, eş zamanlı yapılan işler bunlar. Hı hı. Onu da mesela ortadan kaldırdı. Peki ne yapmaya çalışıyor? Bu, bunu yaparak ne yapıyor aynı zamanda İsrail? Bir, hem kendi kapasitesini, gücünü ben istediğim zaman e, düşmanlarımın e, e, nefesinin aldıkları nefesi bile biliyorum ve istediğim operasyonu yapabilirim mi söylüyor. İki, karşısındakilerin de ne kadar e, zayıf, ne kadar kof, ne kadar kartondan e, kaplan olduklarını göstermeye çalışıyor. Bunu niye söylüyorum? Haniye evet suikast yapıldı. Nerede? Tahran'da, Tahran'da, İran'ın başkentinde yaptı. Öbürü Fuat Şükrü nerede? Biraz önce hocamın dediği gibi Lübnan'da, Lübnan'ın göbeğinde, Beyrut'ta yaptı. Ee, ve dediğiniz gibi en güya korunan e, yerde yaptı. Bunu yaparak dediğim gibi bir, karşısındakilerin e, ne kadar zayıf, ne kadar güçsüz, ne kadar açık e, olduklarını, kendisinin de ne kadar operasyon kabiliyeti olduğunu gösteriyor bütün dünyaya ve Orta Doğu'ya ve bu, bu e, mücadele ettiği kişilere. Ee, İran'ın e, direnç noktalarıyla mücadele ediyor. E, o İran adına vekalet savaşı yapanlarla mücadele ediyor. İşte Hizbullah'la yapıyor. Husiler var. Belki onları o kadar e, büyütemeyiz ama Hamas e, hem kendi adına hem İran adına İsrail'e, yani hem vekil hem asil olarak e, mücadele ediyor. Dolayısıyla bunları ortadan kaldırma kabiliyetinin olduğunu apaçık ortaya e, bize gösteriyor. Bir şey daha yaptı. Biraz önce ötede e, konuşulan mesele, İran'da, Tahran'da bunu yaparken bir başka ihtilafın da e, fitilini ateşliyor. E, şimdi gerçekten de Orta Doğu'da uzmanlar içerisinde de kendi ilgililer arasında da, yani taraflar arasında da konuşulan bir mesele. İran acaba İran gizli servisi mi sattı Hamas'ı, sattı Haniye'yi? Çünkü bu operasyonun işte yapılabilmesi için işte uzmanlar söylüyorlar, mutlak surette gizli servisin ya e, acemiliği e, açığı var ya da doğrudan oradan bir destek alınarak yapılıyor olması lazım.
E, ve beyefendinin dediği gibi e, bomba e, ihtimalini kesinlikle reddediyor İran. Kesinlikle reddetmeli. Çünkü reddet, reddetmiyorsa gerçekten iki yıl önce kurulmuş bir, konulmuş bir bombayla bu yapılmış ise o zaman İran'ın gizli servisi de işin içindedir. İran'ın gizli servisinden birçok insan devşirilmiştir. İran açısından olağanüstü bir e, şey itibar suikastidir, itibar kaybıdır. Dolayısıyla bunu reddediyor olması lazım mantıken de. Ama dediğim gibi temelde İsrail'in yaptığı iş, ben bu bölgede İran'la İran'ın bütün direnç eksenlerini ortadan kaldırma kabiliyetim var. Bunları da yaparım. Hem de böyle en şeyde, en ilginç yerde, en onların en kuvvetli kendilerini gördüğü yerlerde yaparım. Peki Türkiye buradan hani buraya buradan ne yapmak lazım?
Ne yap?
Türkiye son yıllarda savrulduğu yerden geriye dönmesi lazım. Yani o nedir? Türkiye'nin geleneksel dış politika çizgisine tekrar dönmesi lazım. Yani Orta Doğu
E, geleneksel e, dış politika çizgisinde mesela bu akşam Ayasofya'daki etkinlik olur mu?
olmaz. Şöyle, e, o bile olabilir. Yani bu toplumların, e, bu içinde yaşadığımız toplumun hassasiyetleri var. Bu toplum içerisinde bu meselelere, Filistin'e, Filistin meselesine hassasiyeti çok yüksek olanlar var. Hem de e, çok ciddi, çok geniş e, kitleler içerisinde var. Ama bunların organize edilme biçimi, efendim bunlardaki e, bunların köpürtülme biçimi falan bambaşka anlamlara gelir. Yani bir e, eylem planlanır ama o eylemin planlanma biçimiyle nereye, hangi amaca hizmet edeceğini baştan planlarsınız. İşin içerisinde bir devlet aklı olur, işin içerisinde bir stratejik akıl olur. Şimdi yaptığımız iş bu stratejik akıldan yoksun bir şekilde savrularak e, yani Filistin'den daha fazla Filistincilik, İran'dan daha fazla İrancılık, Orta Doğu'dan daha fazla Orta Doğuculuk yapmaya kalktığımız zaman biz bütün bu meselelerin içerisinde e, kaybolur gideriz. Enerjimizi bu toplumun, bu ülkenin enerjisini bu meselelere harcıyor oluruz. Halbuki e, Türkiye'nin geleneksel e, diplomasisi, geleneksel dış politika çizgisinde evet Orta Doğu'nun bütün meseleleriyle ilgili olmak var ama e, mesafeli ilgi, e, mutedil, itidal üzere bir e, ilgi olması lazım gelir. E, tekrar Türkiye'nin bu e, şeye, o ana aksa e, Türk dış politikasının dönmesi gerektiği kanaatindeyim.
Teşekkür ederim.
Bunu yapabilecek e, bölgedeki ülke de şimdiye kadar hep Türkiye'ydi.
Kaybetti ama onu. Uzun yıllar önce kaybetti.
Yani mesele bunu da tartışmak evet. lazım.
Evet, birazdan konunun e, altında e, bugünden başlayarak doğru yolda diyebileceğiniz bir şey var mı?
Türkiye e, biraz önce de söylediğim gibi e, bu bölgede e, devlet geleneği olan Bölgenin, bölgede bütün etrafımızda bulunan bütün toplumları, ülkeleri düşünün.
Hı hı. Evet.
Devlet geleneği olan, evet, NATO ülkesi olan bir ülke.
NATO üyesi.
Şimdiye kadar Türkiye'nin ağırlığı, önemi bu işlerden geliyordu. Yani tarafların her ikisine de sözünü geçirebilen, onlarla diyalog kurabilen, onlara onların karşısında bir ağırlığı olan, onları yönlendirebilen bir devlet ağırlığındaydı. Şimdi gelinen noktada bakın geçen hafta haber oldu. Ee, biraz önce Paşam'ın, İsmail Paşam'ın söylediği gibi Filistinler on dört parça birbiriyle kavga ediyorlar bir yandan da. Yani İsrail e, Filistin çatışması var. Filistin de, Filistinler de kendi içerisinde on dört parçalar. Bu on dört ayrı grubu kim topladı? Çin'de topladılar, biliyor musunuz? Çin'in başkentinde Komünist Çin, bu Hamas ve Hamas'ın da El Fetih'in de dahil olduğu bütün on dört ayrı Filistinli grubu Çin topladı. Çin. Türkiye'nin yani bu bölgedeki e, normal şartlarda bir ağırlığı, sözü geçen bir ağırlığı olan e, devlet olarak e, bir şey içerisinde olması gerekmez miydi? Onu geçtim. Şimdi bak ben ben biraz önce de söyledim ya, Türkiye geleneksel e, politikasına dönmelidir diye. Sanki geleneksel politikasına döndüğümüz zaman Filistin'le hiç ilgisiz, Filistin davasıyla, Filistin meselesiyle ilgilenmeyelim falan değil. Tam tersi, Filistin davasıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geleneksel diploma, e, diplomasi dış politikasında e, evet her zaman en, bakın bugün Karar Gazetesi'nde e, dikkatinizi çekti mi?
Popülizmle değil de, değil mi?
Çok güzel bir köşe yazısı vardı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, dört Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk, İsmet İnönü, e, Cemal Gürsel, Cevdet Sunay. Dört Cumhurbaşkanı Filistin'de bizzat Filistin cephelerinde savaşmış, Birinci Dünya Savaşı'nda olan e, kişiler. Yani bu kadar e, bizim toplumumuzun da aynı zamanda meselesi Filistin meselesi. Sonra bin dokuz yüz kırk yedide İsrail e, kurulacağı zaman Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda daha Türkiye yeni e, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu üyesi, e, orada red oyu veren e, şeyin İsrail'in kurulmasına red oyu veren on üç devletten bir tanesi. Sonradan evet kırk sekizde kurulduktan sonra kırk dokuzda e, tanıyan ilk Müslüman ülke ama orada da hani NATO'da ve Batı bloğun içerisinde olma tercihiyle bunu yapıyor. Sonra bin dokuz yüz altmış yedide e, Büyük Arap-İsrail Savaşı'nda e, açıktan e, İsrail'in karşısında tavır alıyor. Hem de net bir şekilde eylemli olarak e, Amerikan e, uçaklarının e, İsrail'e ikmal e, için Türk e, hava üslerinin kullanılmasını engelliyor. Buna müsaade etmiyor. Sonra bin dokuz yüz yetmiş beşte Kudüs'ü e, başkent ilan ettiği zaman e, İsrail e, buna en önce hemen karşılık veren, bunu buna itiraz eden, oradaki diplomatik temsilini İkinci katip düzeyine indiren, en düşük seviyeye indiren ülke yine Türkiye. Yani demek istediğim, Türkiye'nin geleneksel dış politikası dediğimiz zaman biz bu Filistin'le ilgilenmeyelim, Filistin meselesi bizim konumuz değildir de, demiyorum. Tam tersine bir aklı selimle e, işin içerisine girmek gerekebilir. Tarafların her, hepsine e, sözü geçen bir e, Türkiye'nin olması e, bütün co- coğrafya için de önemlidir. Çünkü bizim öyle bir coğrafyada yaşıyoruz ki işte biraz önce hem hocam hem e, paşam açıkça anlattılar. Biz bir kere iki çökmüş devlete komşuyuz. Hem Suriye'ye hem Irak'a. Yani o kadar çok e, açık yaramız var ki biz bu kadar çatışmanın içerisindeki bu bölgede Türkiye'yi mümkün olan en az tahribatla nasıl tutarız'a da bakmamız lazım. Bizim öncelikle odaklanmamız gereken işlerden bir tanesi de bu olması lazım.
Ama bu kadar önemli bir mesele. Türkiye'de ben Netanyahu'yu savunan insanları görmedim.
Bir Allah'ın kulu yok.
Yok yani Netanyahu'nun katil demeyen yok.
Katil demeyen yok.
Evet yani
Kınamayan yok. İsrail'i kınamayan ben de görmedim. Yani temelde bir ana şey belirgin siyasi aktörlerden bir tane aklı başında bir kişinin İsrail'in yaptığı bu katliamı, Gazze'de yaptığı katliamı, kırk bin üzerindeki çoluk çocuk kadın bütün Gazze'lilerin katledilişini olumlayan, evet ne olmuş canım buna diyen bir tane aklı başında bir insan ben görmedim. Ne siyasetin içerisinde ne de toplumda, her, hepimiz bu toplumun içerisinde yaşıyoruz.
üstelik yani sokak hayvanlarının yaşam hakkının savunulmasıyla ne ilgisi var bu konunun?
Evet. Şi, Şimdi gelip bu iki konuyu böyle bir araya getirirseniz, biraz önce sizin dediğiniz gibi Vahit Kirişçi bu komisyonun, yani sokak hayvanlarıyla ilgili e, kanunun konuşulduğu komisyonun da başkanıydı. Ben gece sabahlara kadar da o komisyondaki e, çalışmalara katıldım.
Evet biliyorum.
O yönetti toplantıları. Yani şimdi bu kafayla meselelerimize böyle baktığınız zaman e, işin içerisinden çıkmamız mümkün değil. Türkiye'yi çoraklaştıran kafa diye ben hep bunları onun için söylüyorum. Bu kafayla baktığımız zaman şimdi e, şey sokak köpekleriyle efendime söyleyeyim bu e, İsrail meselesini, Filistin meselesini bir araya getirdiğiniz zaman Filistinlere de bir faydanız olmaz. Emin olun Filistinlere de bir faydası olmaz. O meseleye hiç faydası olmaz. Yaptığınız iş tam tersi, e, Türkiye'de e, karışıklığa sebep verirsiniz. Türkiye'de insanların sağlıklı bir şekilde bu, bu konuyu tartışmasına engel olursunuz. Türkiye'de insanların sağlıklı bir şekilde orada yaşananları görüp onları okumasını ve onlara karşı pozisyon almasına engel olursunuz. Bu kafa gerçekten Türkiye'yi e, e, şeyden kurtarmıyor. Hani sürekli bir e, bu problemin içerisinde tutar. Bu kafayla devam edersek Türkiye problemlerden çıkamaz. Bu kafadan kurtulmak lazım önce.
Evet.
Bu yaklaşımdan kurtulmak lazım.
Teşekkür ediyorum. Bir E, devlet olarak. Bu normal mi?
<laughs> Türkiye tekrar hani e, bir yoluna girecek, Türkiye'de her şey düzelecek. Evet ama bu iktidardan kurtulduğumuz zaman, o zamana kadar bu kafayla gittiğimiz zaman problemlerden kurtulamıyoruz. Biraz önce dediğiniz o MİT operasyonu var ya, hani itibarlı bir şey, hani dünyanın hem Rusya bir tarafta bütün Batı ülkeleri, Amerika başta olmak üzere bir esir takası yapılacak.
Hı hı hı.
Onun için de MİT bir ön şey arabulucu rol üstlenmiş, efendim, itibarlı bir iş yapmış falan değil mi? Yani bunun üzerinde e, konuşulabilir. Onun üzerine böyle Instagram'ını kapatmak gibi, iletişim çağında iletişimi kesmek gibi bambaşka bir şeyle gündeme geliyoruz. Fakat bu şey konu açılmışken bu o, e, takas meselesiyle ilgili benim dikkatimi çeken det- bir detaylardan bir tanesi şu.
Hı hı.
E, Alman Başbakanı e, Olaf Scholz, değil mi? Hı hı. Evet, bir açıklaması var. Diyor ki bizim bu işte içimize sinmeyen bir yönü de oldu diyor. Çok acı, çok düşünerek verdiğimiz bir karar oldu diyor. Çünkü onlardan bir tanesi Almanya'da e, bir e, Vadim Krasikov diye bir e, e, şeyin e, bir e, katilin, bir Çeçeni Almanya'da gün e, böyle e, şeyde güpe gündüz bir Almanya'da bir Çeçeni öldürüyor. Katil yakalanıyor. Kendisine efendime söyleyeyim ceza veriliyor. Sadece üç yıl geçmişken onu şu anda serbest bırakmış durumda kalıyorlar. Esas benim anlatmak istediğim şu. Bakın demokrasi kültürü bakımından bir yere geleceğim. Ee, Alman şansölye diyor ki biz bunu diyor içimize sindiremedik. Ne yaptık? Biz buna karar verirken de çok zorlandık. Kendi ilk önce koalisyon ortaklarıyla bir danışıyorlar. Birbirleriyle istişare ediyorlar. Ne yapmalıyız yani? Bir böyle büyük bir şey var, takas projesi var. Bunun içerisinde bu buna karar nasıl vereceğiz? İlk önce ko- koalisyon ortaklarıyla, yani Yeşillerle, efendime söyleyeyim üçüncü bir ortak daha var. Onunla ikna ediyor. Sonra orada da bırakmıyor. Ana muhalefetin C D U'nun başkanıyla e, da konuşuyor. Onun da rızasını alıyor. Yani görüyor musunuz? Bir katili e, teslim etmek için hem de uluslararası büyük bir takas operasyonunun içerisinde bir katili teslim ederken bile Alman şansölyesi kendi başına karar vermiyor, koalisyon ortaklarıyla karar veriyor, onlarla istişare ediyor, yetmiyor. Ana muhalefetin başkanıyla da konuşuyor, onun da rızasını alıyor, hep beraber ancak buna karar verebiliriz diyor. Bakın bir esirin ya da, ya da bir e, katilin e, büyük bir takas operasyonu içerisinde sadece iki, iki ülke arasındaki bir iş de değil. Bir e, takas operasyonu içerisinde teslim edilmesinde bile böyle bir demokratik e, teamülü işletebiliyor. Demokratik kültürün geldiği nokta bakımından gördünüz mü? Yani ben bütün o operasyon içerisinde bu detaya da çok kat, e, takıldım. E, ülkelerin demokratik kültürü bakımından. Şimdi gelelim şeye.
Yani Instagram meselesine. Yahu olabilir mi? Ee, Gürkan Bey'in dediği gibi bir kere bir mahkeme kararı olmaksızın böyle işler yapılıyor olması, yani özgürlüklerin alanının kısıtlanıyor olmasını herhangi bir şekilde bir idari işlemde, bir memurun kararıyla yapılıyor olması bir kere vahim bir şey. Ondan daha vahimi var. Gürkan Bey'in dediği iş aslında e, idari işlemde değil de mahkeme kararıyla yapsalar da o da çok zor bir şey değil yani. Ülkenin yargısının da geldiği nokta o da e, çok ciddi vahim bir şey ama ondan daha vahimi var e, İpek Hanım.
Yaparlardı diyor.
Ondan daha vahimi de şu. Türkiye gibi koskoca bir ülke, gelenekleri olan bir ülke, demokrasi geleneği de olan bir ülke. İki tane memurun, iki memurun aklına mahkum olduk ya. İki memurun kafasına mahkum olduk.
Kim onlar?
Fahrettin Altun'la Mehmet Uçum'un. Bu iki memurun kafasına göre, bu iki memurun aklına göre, bu iki memurun vizyonuna yahut da vizyonsuzluğuna, bu iki memurun kapasitesine yahut kapasitesizliğine mahkum durumdayız ya. Ya esas vahim olan kısmı da bu. Ya buna bir itiraz eden tamam biz, muhalefet, herkes itiraz ediyor ama koskoca AK Parti'nin içerisinde iki yüz altmış küsür e, milletvekili olan parlamentoda yirmi iki yıldır bilmem kesintisiz bu ülkeyi yöneten bir e, iktidar partisinin içerisinde ya ne oluyor arkadaş diye bu arkadaş, bu kişiye, bu iki memura ne oluyor ya, böyle şey olur mu, ne yapıyorsunuz siz diyecek bir Allah'ın kulu çıkmaz mı ya?
Demiyorlar mı sizce?
Ya bu kadar, yani bu kadar mı bu yani ya hani ses çıkartmıyorlar.
Demiyorlar mı sizce? Orada da bir parçalanma yok mu sizce?
Kimler ses çıkartıyor? Sistemin dışında çıkmış olanlar ses çıkartıyor. Ya sistemin içerisinde o kadar yıl, yani e, hukukçuluğuna da güvendiğim, vicdanına da güvendiğim insanlar var. Hiç mi ses çıkartmaya mecaliniz yok ya? Ya Türkiye bu iki memurun e, aklına, vizyonuna, kapasitesine sıkıştırılabilecek bir ülke mi ya? Yani esas konuştuğumuz bütün meselelerin kökünde kök sebep bu. Esas burayı, e, buradayım yani ben. Bu, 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 bu kafa değişmedikçe e, sıkıntımız var. Bu kafa Türkiye'yi çoraklaştırıyor. Bu kafa gerçekten de Türkiye'yi bunalttı. Bunaldı hakikaten Türkiye. Buradan çıkmanın yolu var. Buradan çıkmanın yolunu siyasetin dengesini e, bulursak ve bu iktidardan kurtulursak, bu iktidardan kurtulmanın yolu da siyaseti yeni bir dengeye oturtmakla mümkün.
Onu konuşacağız.
O zaman feraha ereceğiz. Yani bunaldı Türkiye, bu sıkışmışlıktan çıkması lazım.
Çok
Acaba nasıl bir izahat getirilecek?
teşekkür ediyorum. Ne diyorsunuz?
Ee, Barış Hocam diyor ki e, Mehmet Şimşek yarın bunu nasıl izah edecek?
Nasıl izah edecek diyor.
Ah yani keşke öyle izah etme mecburiyeti içerisinde hissetse kendisini. Yani izah etme sorumluluğum var diye düşünse. Hesap verme sorumluluğum var diye düşünse. Türkiye'nin temel meselelerinden bir tanesi bu. Bunların böyle bir hesap verme sorumluluğu falan. O e, ciddi devlet yönetimlerinde, demokratik devlet yönetimlerinde, hukuk devletlerinde olur. Yani hesap verme zorunluluğu, sorum, e, zorunluluğu olur. O hesap verme sorumluluğuyla e, görev yapan e, yöneticiler olur. E, bir kere böyle bir e, durumla karşı karşıya değiliz. E, şey Yalçın Hocam'ın da söylediği gibi e, bu şimdiki hani mülkiyeden de e, mülkiye hocasıdır Yalçın Hoca, ben de mülkiyeliyim. E, dolayısıyla onun çabalarını da bu, bu konuda e, takdirle karşılıyorum. E, şey e, parantezini açarak a, a, yani Mehmet Şimşek'e gidip o kadar böyle hani <laughs> aman şöyle yapın böyle yapın diye onlara e, bir, bir sürü dil döktüler, anlattılar, çaba sarf ettiler. Samimi gayretlerinin bir kere kendilerinin samimi olduğuna inanıyorum ama onun hiçbir netice vermeyeceğini e, gördük hem hem de çok nobranca böyle ne kadar böyle e, nezaketsiz karşılık verdiklerini de gördük. Şimdi orada dediği gibi Yalçın Hoca'nın da dediği ve Barış Hoca'nın da dediği gibi şöyle olsaydı olabilir yani ciddi devletlerde olur. Ya benim vatandaşım, benim e, sanayicim e, bir takım kontratlara girmiş, sözleşmeleri var. Bu sözleşmelerin gereği olarak bu, bu ihracatları yapmak zorunda. Bu sözleşmeler bitinceye kadar bunları yapacağız hı hı. falan diye böyle e, tatmin edici, medenice, açıklayıcı, şeffaf bir e, izahat içerisinde olsalardı bu çok daha anlaşılabilir bir şeydi. Yani medeni devletlerde bu olur, hukuk devletlerinde böyle olur. Çünkü benim sanayicim, e, iş adamım, iş dünyası böyle bir sürü yükümlülükleri var.
Onları mağdur edemem diyebilirdiniz diyorsunuz.
Evet, bunlar bu dolayısıyla bunu bunu anlatmış olsalardı e, belki olurdu. E, ama e, hani dedi ya Yalçın Hoca, e, şey devleti bunlar şirket gibi yönetiyorlar. Ah keşke, ben de onu diyorum ki keşke şirket gibi de yönetseler. Şimdi Mahfi e, Hoca'nın bu, bu konuyla ilgili e, çok böyle çok güzel bir açıklaması var. Devlet şirket gibi yönetilmez. Çünkü e, şirketler kar peşinde koşar, devletler kamu yararı peşinde koşar, kamu faydası peşinde koşar. De, devletler vergi alır, şirketler vergi toplar. Dolayısıyla yani devlet devlet gibi yönetilir. Yani devlet şirket gibi yönetilir, yönetilmez. Ama ben geldiğimiz nokta itibariyle keşke şirket gibi de yönetseler demenin halindeyim. Yani o, o noktaya geldik. Şimdi düşünün, sizin bir şirketiniz var. Siz bir şirketin patronusunuz. Öyle büyükçe bir şirketi de ister büyük şirket olsun, ister küçük bir işletme sahibi olun. Bir muhasebe müdürünüz vardı. O muhasebe müdürünüzü siz hırsızdır diye işten attınız. Dolandırıcıdır diye işten attınız. Sonra üç yıl sonra, dört yıl sonra, beş yıl sonra o hırsızdır diye işten attığınız muhasebe müdürünü tekrar getirip muhasebenin başına oturtur musunuz? Kasanın anahtarlarını ona verir misiniz? Şimdi öyle yaptılar. Mehmet Şimşek'i Halk Bankası'nı dolandırdı, hırsız dedi. Sonra aynı Mehmet Şimşek'i getirdi, hazinenin başına oturtturdu. Kasanın anahtarlarını ona verdi. Yani şirket gibi bile yönetmiyorlar. Bırakın bunu böyle büyük işletme sahiplerini. Küçücük bir işletmenin sahibi olsanız, patronu olsanız bile yapmazsınız. Bırakın küçük işletmeyi ya bakkal yapmaz bakkal. Yani çırağını hırsızdır diye işten atmış olsa o çırağı tekrar işe almaz. Bunu bakkal yapmaz.
Ben vazgeçtim hukuk devleti gibi, hani devlet gibi devlet yönetmeyi, şirket gibi de devlet yönetmiyor.
Peki ilk e, bu e, yanlış mı hatırlıyorum?
Efendim iş o kadar rayından çıkmıştı ki kendileri de yani akıl dışı politikalara savrulmuştu. Kendisi geldi dedi ki ya akıl dışı işlerden <laughs> tekrar akılcı işlere döneceğiz dedi yani.
Rasyonel politikalar.
Bu kadar yani, evet, irrasyonel işlerden çıkacağız. Türkiye'nin rasyonel politikalara dönmekten başka çaresi yok dedi. Bakın esas cümle de öyledir. Türkiye'nin e, rasyonel politikalara dönmekten başka çaresi yoktur dedi. Yani çaresiz kalmıştı zaten Türkiye.
Evet.
Yani o kadar uçuk politikalar uygulanmıştı ki. Dolayısıyla biraz önce söylediğim gibi yani hırsızdır, dolandırıcıdır diye işten attığı adamı tekrar getirip kasanın başına oturttu. Kasanın anahtarlarını verdik. Bu kadar ciddiyetsiz bir devlet yönetimi olabilir mi? Şeffaflık, şeffaflığın şeysi yok. Hesap verilebilir olması lazım.
Evet.
Bütün bu meselelerde de. Ya Filistin, Filistin'e ihracat olur mu bunun adı? Her işleri böyle antin kuntin. Yani şeffaflıktan uzaklaşan, efendime söyleyeyim, yani belli ki İsrail'e ihracat yapılıyor ama bunu örtmek için her şeyi e, başka bir türlü anlatmak için, başka türlü izahını e, götürmek için, başka türlü algı yaratmak için her işleri böyle şeffaflıktan uzak iş yürütüyorlar.
Geliyor.
Tekrar söylüyorum, Türkiye'nin kurumlarına, kurumsal kapasitesine güvenmesi lazım. Kurumsal kapasitesini güçlendirmesi lazım. Kurumlarına ve kurallara dönmesi lazım. Böyle kişilerin aklına estiği gibi ülke yönetilmez. Yapılan iş şimdi bu.
Evet.
Yani
Şimdi
Bunu Mehmet Şimşek'e değil, Ticaret Bakanı'na sormamız lazım. Her şeyi Mehmet Şimşek'e sormuyor.
elbette, elbette, kesinlikle çok haklısınız.
O sorumlu olan o. <laughs> Evet.
Çok haklısın hocam. Bir de şunu da söylemek lazım. Eğer hani bunu yapıyorsunuz, biraz önce söylediğim gibi şeffaf, medeni, izahı olan bir açıklama yapsanız anlaşılır.
Hı.
Ama öyle değil de yılbaşı sabahında efendim Galata Köprüsü'nü kapatıp orada vay İsrail'e ticareti kesin diye başkalarına çağrılar yapan MÜSİAD Başkanı'nın da orada olduğu bir yerde sonradan bir ortaya çıkıyor ki MÜSİAD üyelerinin tamamı bu işlerin içerisinde. Bunları yapmayacaksınız. Bu ikili, bu iki yüzlülüğü, bu efendime söyleyeyim e, zikzakları yapmayacaksınız. Devleti devlet gibi yöneteceksiniz. Ciddi olacaksınız. Her şeyin izahı var. İzah edeceksiniz. Hukuk içerisinde kalacaksınız.
evet. Şimdi e, tabii tabii buyurun.
Yapabilir miyim? Nedim Bey belki cevap da verebilir, katkı da sağlar.
Tabii tabii buyurun.
Şimdi hem de e, atlamamış olalım. Çok önemli bir e, bir şey e, açıklamada bulundu İmamoğlu bugün dediniz ya.
Şu kırk beş e, bence de çok önemli.
Evet, evet. Her Cumhur, Cumhurbaşkanı seçim öncesi her AK Parti belediyesine, İstanbul'dakileri kastediyor herhalde, bilmem diğerlerini bilmiyorum, kırk beşer milyon lira para gönderdi dedi. M H P'li belediyeye de göndermemiş. O M H P'li arkadaşların meselesi. Onlar kendi aralarında o, o meseleyi çözsünler.
Hı hı.
O, o herkese gönderirken onlara niye göndermemişler? Ama benim esas takıldığım yer, Cumhurbaşkanı bu parayı nereden göndermiş?
Hangi kalemden göndermiş? Bütçede hangi kalemde bu gözüküyor? Yani şimdi e, Nedim Bey belki hani daha detaylı verir bütçede, hani diğer transferler diye bir kalem var, orası acayip şişik. Yahut da ne bileyim örtülü ödenek var, orası da acayip şişik. Oralardan mı vermiş? Şimdi e, yani kendi e, yani kendi kesesi gibi e, nasıl kullanıyor? Bakın biz hani hukuk devleti, parlamento, parlamentonun denetimi, efendime söyleyeyim şeyin e, yürütmenin sınırlandırılması, şeffaflık falan derken hani böyle afaki laflarda, afaki şeylerden bahsediyormuşuz gibi. Yani vatandaşı hiç ilgilendirmiyormuş gibi. Vatandaşı o kadar ilgilendiriyor ki işte bakın, eğer bir şeffaf bir e, şey olsaydı, yönetim biçimi olsaydı, parlamentonun e, izin verdiği bütçeyi o bütçeye bağlı kalarak kullanabilseydi, oraları böyle kendi kesesi gibi kullanamıyor olsaydı, böyle paraları kimseye dağıtamazdı. Yani hukuksuzluk gerçekten fakirlik üretir. Hukuka dönmek zenginlik üretir. Yani bu örnekte yani şey Ekrem Bey'in açıkladığı mesele gerçekten hem siyaseten ciddi bir hani belki de bence skandal boyutunda bir şey. İki ortak arasındaki mesele ayrı bir e, siyasi magazin boyutu olabilir. Ama benim açımdan, vatandaş açısından en önemli kısmı bu. Bir cumhurbaşkanı nasıl olur da keyfine göre seçim öncesi belediyelere para gönderebilir?
A K P'li belediyelere, sadece A K P'li belediye, hiçbir eşitlik e, gözetmeden.
Hangi A K P'li belediyelere, evet, evet. Kendi kendi tercih ettiği belediyelere. Efendime söyleyeyim, hangi kalemden gönderiyorsun? Orası senin babanın kesesi mi? Kendi kesen mi? Hangi hani parlamento buna nasıl e, parlamentoya hesap vermek zorunda değil misin? Parlamentoda plan bütçe komisyonu var. Efendime söyleyeyim bütçe var, bütçe süreçleri var. Hangi kalemden bunu yapıyorsun? İşte bütçede böyle hiç görünmez bir takım şeyler var. Diğer transferler diye böyle hiç olmayacak şekilde o kadar yüksek bir şey var ki orada yüklenmiş ki. Örtülü ödenek var. İşte dediğim gibi şeffaflıktan uzaklaşırsak, hukuktan uzaklaşırsak, parlamento hukukundan uzaklaşırsak, denetimden uzaklaşırsak, hesap verilebilirlikten uzaklaşırsak gerçekten bütün ülke olarak fakirleşiriz.
Evet. Nedim Hocam gibi bir sürem var. Hocam önce siz, sonra Yalçın Karatepe paylaşın istiyorum.
Tamam. Hemen şöyle yapayım. Ee, bu, bu paylaşımlar Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde ne anlama gelir? Yani disiplin meselesi midir? Başka bir iş midir? Yani klikler arasındaki mücadele midir?
Hı hı.
Ne anlama gelir? O kısmıyla ben ilgilenmem. Ama toplum açısından ne anlama gelir?
Hı.
E, toplumu toplum açısından sıkıntılı bir e, e, süreci başlatır. Yani dediniz ya, e, erken seçim tartışmaları e, çok sıcak hale geldi ve çok hızlı bir şekilde sıcak hale geldi. Eğer bu paylaşımlar gibi paylaşımlarla erken seçim tartışmaları olacaksa bu toplum açısından çok zararlıdır. Niye? Barış Hoca'nın dediği iş var ya, hani toplumun siyasallaşması yahut siyasetin toplumsallaşması, her ikisi de. Yani toplumun gerçek meseleleri konuşulmaz. Yani erken seçim öyle bir gündem, gündemde olmalıdır ki ben erken seçimin sürekli gündemde tutulmasını ve bütün toplumsal meselelerimizin, ana dertlerimizin, toplumun bütün kesimlerinin dertlerinin bir kaldıracı olarak erken seçimin Mutlaka gündemde tutulmasını isterim. Bunu doğru bulurum. Ama bu tür şeylerle olursa, paylaşımlarla olursa o zaman sorunlar konuşulmaz. Gerçek sorunlar konuşulmaz, kişiler konuşulur.
Kişiler konuşulur.
Dolayısıyla gerçek sorunlardan uzaklaştırır. Yani C H P açısından ne anlama geldiğini ben e, tartışmak istemem. Ama toplum açısından e, sorunlu bir e, yaklaşımdır.
Onu da sorayım Yalçın Karatepe.
Allah'tan ki Ekrem İmamoğlu e, bunu düzelten bir açıklama yaptı.
Yalçın Hocam.